Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Güncelleme notlarını incelediğimiz, yani güncellemeyi biraz incelediğimiz, irdelediğimiz videomuzun orada bir önceki videoda linkini de bulabilirsiniz. Bu sefer de burada şimdi Laura'yı inceleyeceğiz. Ben Laura'yı sizler gibi çok merak ediyorum ve Laura'yı ilk kez oynayacağım sizle birlikte. Umarım güzel bir maç olur, güzel bir video olur ve güzel bir anlaşılır, güzel bir video olur diyelim arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi Laura'yı öncelikle alamazsınız çünkü şu anda dükkan üzerinde yok arkadaşlar. E, kostümler, kostümler kısmında şu an durumlar aparlı. E, şöyle kostümlere de bakayım, yeni gelecek var mı? Yok. Musashi var. O D C'nin Serap Krallık şeyde gelecekmiş. Bunları da bir bakarsınız diyeyim arkadaşlar. Burada bakarsınız. Daha önce ben diğer şeyleri falan baktım ama artık gerisi sizlerin elinde diyelim arkadaşlar. Şimdi ben kahramanlar kısmına gel. Laura'yı on dokuz günlük bir e, satışa çıkma süreci var. Bu hemen çıkmayacak. Ama bunu alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Çok kolay. Git diyorsunuz arkadaşlar. Bunu etkinliğe götürecek size. Etkinlikte Frisbee Kralı, Berrak Gökyüzü, Adalet Terazisi ve Dingin Günü. E, bu dört hikayeyi açtıktan sonra sizi burada ücretsiz olarak bunu verecek arkadaşlar. Gökyüzü, Gök Yuvalı Yetim adında. Şimdi ben şu an deneme kısmındayım. Ben bir yetenek kombolarına, yani bir yeteneklerine bakmak istiyorum. Birinci pasif yeteneği yılanın elçisi. Laura belirtilen oranda e, kritik orana ulaştığında çakramların saldırı hızı artar. Ayrıca bir düşman alt ettiğinde veya asist yaptığında yeni çakramlarla birlikte hareket hızı artışı kazanır diyor. Tamam. Laura bir çakram etkinleştirir ve zamanla azalan hareket hızı artışı sağlar ve zı-, yani zıplayabiliyor duvardan. O da ilginçmiş. Güzeldi aslında. Güzel yap, güzel bir hareket bu. Ha, bu da bayağı güzelmiş. Laura bir süre bu duvara çarparsa duvarda kolay aşabilir. Tamam. Kısa bir beklemenin ardından ateş yılanının gölgesi ona hızlı hareket eden ve kısa ve yoluna çıkan düşmanlara büyü hasarı vererek onları yavaşlatır. Yılan kılıçları etkin, etkinken ateş yılanının isabet ettiği düşmanlar kılıçlardan birkaç darbe alır diyor. Tamam. Evet, bu da ultisi. Güzelmiş aslında. Ultisi nasıl? Ultiye bakalım. Ulti Laura ateş yılanını çağırır. Yoluna çıkan düşmanlara büyü hasarı verir. Ve onları iki saniye kör eder. Hmm. Laura ateş yılanının gücü korumasıyla altı saniye süren bir yılan kılıcı e, etkinleştirir. Ve bu sürede Laura saldırdığında saldırı uğradığında öfkeyi biriktirir. Max öfkeye ulaştığında e, ateş yılanı düşmanın üzerine ateş yağdırır ve onlara büyü hasarı verir ve onları havaya savurur. Ha, güzelmiş. Ama stacklemek gerekiyor işte arkadaşlar. Sorun orada, stacklemek gerekiyor. Düşman kaçarsa stackleyemezsiniz bunu. Hmm, İlginçmiş aslında. Hero, şu hero güzel bir hero'ya benziyor. Hero'yu sevdim. Ya biraz şey gibi duruyor yani menziline bakılırsa hani tabii her hero'nun aşağı yukarı A D C'lerin hero'su biraz menzili dar gibi, küçük gibi duruyor ama biraz bir de oyunda deneyelim bakalım. Bir de oyunda görelim bakalım Laura'yı. İnşallah bakalım normal maça girelim.
Tamam, sinyal değişimlerine ben bunlara bakmadım. Tamam. Karşılaşmaya gir. Arkadaşlar hava gerçekten çok çok sıcak. Yani telefon kasabilir. <laughs> Yani çünkü bilmiyorum. Çünkü çok sıcak ve telefon da şu an çok sıcak. Hani diğer telefonda falan da denedim biliyorsunuz arkadaşlar ama telefonlardan fark etmiyor. Hava çok sıcak gerçekten. Yani kayıt programını değiştirsem bir şeyler de yapsam maalesef sonuç hep aynı oluyor. Bir bakacağız. Ben, ben bir durdurayım arkadaşlar. Maça girince size tekrar geri dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Yeryüzünde doğup ağaçlarda kök saldım.
Laura'yı aldık. Şu an telefon.
Alevlerden yükselip dünyayı aydınlatırım.
Telefondan kasmaktan ziyade telefon şu an yanıyor inşallah. Dediğim gibi telefon elimizde patlamaz. Yani o işin şakası ama gerçekten hava çok sıcak. Bayağı, bayağı maşallah bayağı sıcak arkadaşlar hava. Yani diğer cihazım çalışmıyor. Mesela şu an kaç dereceye gösteriyor? Onun da gö-, e, bu da göster kırk üç dereceye gösteriyor arkadaşlar. Onlar bile şu an için çok sıcaklar. Ama ben telefonun sıcaklığını göremiyorum bile neredeyse. Bayağı bir sıcaktır şu an burada. Yani ekran falan şu an sıcak. Yani hava sıcak olduğu için cihazlar soğuyamıyor. Yani bunlarda bir soğutma mekanizması, maalesef soğutma mekanizmaları, soğutma sistemleri var içinde ama yani dışarı sıcak, içeri sıcak. Yani cihaz kendini soğutamıyor. Yani malum soğutamayınca da sonuç bu oluyor arkadaşlar. Bir girelim bakalım maça. Ve yeni bir yükleme ekranı var. Bakalım artık güzel bir yükleme ekranı olacak. Güzel bir maç olsun arkadaşlar. Ben de şeyim bu. Güzel bir maç olması temennisi. Güzel maç her zaman iyidir. Güzel maç olsun. Fair play olsun. Dostluk kazansın diyelim. Ona göre de maçımızı neticelendirelim arkadaşlar.
Honor of Kings'e hoş geldin. Düşman minyonların gelmesine beş saniye.
Aa, telefon şu an yani elimi yakıyor resmen ama o kadar da değil.
Gökkuşağı koyuna düzeni getireceğim. Tüm kahramanlar savaşa!
Ama yine de sıcak. Umarım hani bir şey yaparken falan şey olmaz. Hani kasmasın. E, F P S'ler falan yüksek. Kenara yumuşatmayı bir devre dışı bırakalım.
Ateş yılanları unutulmayacak. Ve biz artık gizlenmeyeceğiz.
E, burada biraz şunu üçe çekemiyoruz mu? Çekemiyoruz. Efekt kalitemiz en yüksek. Maalesef buna düşemiyoruz. Tamam neyse. Yani çakram fırlatabiliyoruz birinci yeteneğimize. Çakram fırlattığımızda o durmadan şey yapıyor. Düşmana saldırmaya devam ediyor arkadaşlar. Aslında hero'muz bayağı bir güçlü bir hero. Bu arada onu da, onu da belirteyim. Oo.
Pürüzsüz.
Güzel.
Müthiş.
Çakramlar saldırmaya devam ediyor düşmana. Yani attığınızda, dolduklarında ve birinci yeteneğinizi kullandığınızda çakramlar devam ediyor.
İnanılmaz.
Keşke onu orada at-, atsaydık ama
Bir dost katledildi.
Limonumuzu çağıralım. Bu da güzel bir yetenek. Yani yüksek F P S modunu kapatırsan cihazım kasacak ama bu sefer. Yani yüksek F P S modunu kapatmam benim cihazımı hızlandırmıyor.
Lanet olası, lanet olası.
Biraz bunları yavaşlatalım. Bu arada çakramları yollayalım arkadaşlar. Aa, çok tehlikeli bir hero. Şey, çakramlar durmadan saldırmaya devam da ediyorlar. Bu arada. Oo. Hero'ya baksanız arkadaşlar, hero çok...
Dövüş, dövüş, dövüş.
Şu an karşıdaki adamlar bot değil bu arada. Yani onlar da normal bir oyuncu. Ya, ya yeni oyuncular onlar. Ama ona rağmen bile şey yapamıyorlar. Yani, e, haklılar çünkü çok fazla saldırı hasarı var. Saldırı hasarı çok yüksek bunun. E, kritik oranı da çok fazla. Bir de minyon ittirirken falan çok, yani bu çakramların çok fazla yararı olur. E, şöyle söyleyeyim size. Hop, gönderelim bunu.
Dans edelim mi?
O gayet güzel bir hero. Ben Hero'yu bayağı sevdim. Bir de çakramları pek bir şeye gönderebiliyoruz muyuz? Evet, bir de kuleyi de gönderebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu Hero'nun ben mantığını anladım. Bu Hero aslında Hero'ları, yani evet Hero'lara çok fazla zarar verir. Hero'lara karşı çok etkili. Ben bununla hemfikirim. Lakin bu kulelere karşı da çok etkili bir hero. Yani ilerleyen zamanlarda nerf yeme olasılığı yüksek. Çünkü şunu şöyle söyleyeyim size. Çakram biriktirdiğinde çakramı fırlattığınızda ve çakram kuleyi de saldırmaya devam ediyor bu arada.
Takımın kuleyi yerle Korkunu sahiplen.
Bir ultimizi artık kullanalım. Bu arada çakramları gönderdik ama yetmedi herhalde. Artık onlar da burada baskı yapmaya çalışıyorlar.
Daha fazla, daha fazlası lazım.
Ama baskı yapmamız çok bir şey yaramaz çünkü of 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 of. Şimdi siz çekilseniz bile çakramlar saldırmaya devam ediyor. Yani bakın ben ultimi ya da diğer yeteneklerimi çok kullanmıyorum. Ben birinci yeteneğimi çok kullanıyorum. Birinci yeteneğim bana çok çok daha ideal geliyor. Çünkü çakramı gönderiyorum.
Lanet olası, lanet olası.
Çakram o bölgeye saldırmaya devam ediyor bir tur daha. Ve bu hani benim için çok çok daha güzel. Yani ölebiliriz burada ama sanırım ölmeyeceğiz.
Geri çekil.
Keşke onu da bir şey vurabilsek.
Cehennemimin ateşi asla sönmez.
Yani en son beni aldı tabii ki. Çünkü canım şey bitti. Ya seviyen sekiz bir maç yani. Çok fazla baskı oluşturan bir hero. Ee,
Kule kalkanları düştü.
Arkadaşlar hero çok tehlikeli bir hero'ya benziyor. Yani düşman karşıma gelirse bunu ne, neyle bunu durdurabilirim?
En soylu insanlar bile küle dönüşebilir.
Yani şu an için onu düşünüyorum mesela. Yani ben A D C oyuncusuyum. Hani A D C olarak bu karşıma gelse bunu neyle? Bunu ben Garo ile falan belki durdurabilirsiniz. Ama mesela bak ikinci yeteneğini şöyle kullandığınızda heh, hani dolduğunda ki yani isabet etmedi birine ama isabet etseydi yine duvardan falan atlayacaktık.
Lanet olası, lanet olası.
Çünkü çünkü çakramlar saldırmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani bu sonsuza kadar ya bu çok evet çok tehlikeli bir hero. <laughs> Yani çok ilginç, çok ilginç. Oynaması çok güzel, oynaması çok keyifli bir hero ama karşınıza geldiğiniz gibi ve iyi bir oyuncunun elinde hani çok fazla işler yapabilecek bir hero.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Size bir kez çakramıyla saldırması yetiyor. Çünkü çakram belli bir süre daha size ona saldırmaya devam ediyor. Ben birinci yeteneğimi çok fazla kullanıyorum. Yani birinci yeteneğim zaten şu an için çok çok ideal işler yapıyor. Belki buna biraz da şey çıkılabilir. Bekleme süresi azaltan.
Daha fazla, daha fazla.
Çünkü bekleme süresi çıkıldığında belki biraz daha güzel işler olabilir bunda.
Ne kadar genç, o kadar.
Evet evet. Bekleme süresi evet. Açılabilir. Bekleme süresini bir, bir tık daha kısaltabilirseniz belki çok yani aşırı derecede daha güzel işler yapar. Ben öyle tahmin ediyorum. Hızlıca maçı bitirelim buradan sonra. Hop. Şimdi minyonlara toplu saldırı yapabiliyor. Ee, bu minyonları ittirmenizi hem kolaylaştırıyor.
Hadi burayı havaya uçuralım.
Ay şey girdik.
İtirazı olan? Ne?
Çakramı yolladık.
Sen mi?
Ya şu an artık beni öldürmeleri çok zor. Bir de ben sonsuzluk kılıcını falan da çıktım. Heh.
En soylu insanlar bile küle dönüşebilir.
Arkadaşlar burada bu, bu hero ile kullanacağım en büyük şey ne biliyor musunuz?
Yerle bir et. Aman ver. Şu kıyafetine baksana.
Bakın ikinci yetenekli ben düşmanı isabet edeceğim. Artık ben atlayabildim kritik oranıyla. Duvarın üzerine, duvarın üzerine atlayabilmesi de çok ilginç bir özellik. Biraz önce atladığı gibi. Mesela düşmandan falan kaçabilirsiniz öyle. Yani onu tam doğru anda doğru zamanda kullanırsanız hani düşmandan kaçabilirsiniz gibime geliyor.
Tek yılanla iki kuş.
Yani çok
Teşekkürler. Bir zamanlar küllerin arasında sürünen acınası bir varlıktım.
çok ilginç bir hero. Yani bayağı ilginç bir hero. Ben bayıldım.
Ama şimdi bütün gökkuşağı koyu adımı biliyor.
İnşallah en kısa zamanda da şeyi de koyacağız. Bakalım. Ee, ne diyelim? Envanterimize koyacağız mı diyelim? Yani aslında bir nevi evet, kahraman envanterimizin içine koyacağız.
Cevap ver bana Boyitata.
Ya bir de toplu saldırısını devam ettiği için aşırı derecede efsane bir hero. Yani şu an için artık öldürmelerim yani çok çok zor. dört dört gelecek zaten muhtemelen. Gibi olsaydı beşte beş gelecek.
Katliam. Teşekkürler.
Yani gayet ilginç bir hero.
Takımın Ne kadar kapatılırsa o kadar harlayanar.
Ben bu hero'ya bayıldım.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yani zırh delme yetenekleri de falan bayağı güçlü aslında. Hani e, ekipmanları şu an biz diziyoruz. Hani on sekiz öldürmeye karşı oynuyoruz şu anda. Hani bu elbette ki yani tabii oyunda çok büyük farklar yaratacak zaten.
Sakinlik.
Bu da dörtte dört gelecek. Yani artık yani çok kasıldık çünkü arkadaşlar karşıdaki düşman bir şey yapamaz.
Yerle bir etti.
Yani karşıdaki düşman ancak bizi böyle beş ve birde yani şey yaparsa belki durdurabilir. Yani onu da durdurabilmesi çok zor şu an için. Hani
Kuleyi yerle bir etti.
onu da bile durdurabilmesi çok zor. Ben maçı bitireyim artık. Burada Hero'yu gördük. O ikinci yeteneği, yani duvardan atlama yeteneğini tam zamanında kullanırsanız düşmanını da kaçarsınız. Onun için yeter ki doğru zamanı doğru yerde biriktirmeniz lazım bu yeteneği. Ama Hero gerçekten güzel. Hero'ya ben bayıldım. Hmm, kahraman maliyetimizi yükselsin. Son bir kez daha etkinlikte, etkinliği göstereyim arkadaşlar. Sürpriz parça paketi tamam. Güzel. dörtte dört. Güzel. M V P olduk zaten. Herkes, herkesi beğeniyor ama. Herkes elinden geleni yaptı. Onlar oynadılar, oynamadılar ayrı mesele ama herkes oynadı. Şimdi arkadaşlar etkinlikle ilgili şöyle bir şey daha göstereyim. Cam top. İlerlemeyi de alalım. Tamam. Neyse iptal. Bu arada şu dükkan giremedik. Kahraman Laura dediğimizde etkinlik, pardon, etkinlik dediğimizde ee, burada mesela mühürü al diyor ya, burada görevleri yaparak bu mühürleri alacağız arkadaşlar. Bugün e, üç iki karşılaşma oynayıp on mühür de alacağız. O şekilde gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, hepiniz şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni özellik, yeni güncelleşim, güncelleme videolarda hepinize yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.